Allah razı olsun oğlum. Ta buralara kadar geldin.
Ya sorun değil, ne demek?
Motosikletin yok mu?
Motosikleti bugün getirmedim. Ya bir arkadaşa verdim birkaç günlüğüne.
Aman oğlum kullanmayın böyle tehlikeli şeyler.
Tehlikeli ama çok zevkli.
Uzun yıllar önce böyle senin gibi genç bir adam tanımıştım. O da öyle zevkli derdi. Sonra genç yaşta bir kazada ölüp gitti. Eminim sen her kullandığında annenin de yüreğine korku düşüyordur.
Ya ben dikkatliyim ama. Zaten anneme kasksız kullanmayacağım diye söz vermiştim.
Senin gibi bir çocuğu olduğu için annen çok şanslı bir kadın.
Ya ben de öyle bir anneye sahip olduğum için çok şanslıyım. Ben gitsem iyi olacak. Ya buralarda bir taksi durağı var mıdır?
Ha, var oğlum. Hemen yan sokakta.
İyi, tamam. Hadi görüşürüz Ayşe teyzeciğim.
Görüşürüz yavrum.
He, bizim duran taksisi. Artık yandın zengin çocuğu.
Tamam Zeynep, eğer denk gelirsek şirkete birlikte geçeriz. Tamam canım, görüşürüz. Zeynep'le konuşuyordum, buraya geliyormuş.
Neden?
Bilmem, birkaç dakikalığına Nesrin'i görmem gerek dedi.
Kerim'le çocuklar nerede? Niye kahvaltıya inmiyorlar?
Kerim kahvaltı yapmayacakmış. Sinan da bir arkadaşıyla kahvaltı edecekmiş.
Ee, Tuğba nerede?
Odasındadır babaanne.
Emine! Emine! Bak bakalım Tuğba odasında mı?
Ee, şey Tuğba Hanım Handan Hanım'da kahvaltı yapacakmış.
Niye haber vermiyor ki bu çocuk? Son zamanlarda iyice asi oldu.
Şey ben çok özür dilerim. O çıkacağını söylemişti ama ben size söylemeyi unuttum.
Neyse kızım, sorun yok. Sahi, Handan dünden beri görünmüyor. Tartıştınız mı?
Tabii ona yapılan ödemeler sürekli konuşulunca tartışmamız kaçınılmazdı anne.
Ya hepsi bizim yüzümüzden oldu.
Yani tartışmanızın sebebi ben miyim?
Bence bu konuyu kapatalım anne. Yani boş yere gerilmenin hiç alemi yok.
Annem haklı babaanne.
Annen haklı. Yaşanan gerginlikleri ben yapıyorum, öyle mi?
Ay, öyle demek istemedim babaanne.
Handan'la aranızda başka meseleler olduğunu anlamayacak kadar aptal mı sandın sen beni?
Ne meselesi olabilir ki anne?
O zaman neden ödenen para kesildi? Demek ki aranızda ciddi bir sorun var. Sakın kardeşimle sen aramı bozdun deme. Tamam mı Selda?
Evet, doğru söylüyorsun. Kızının nerede, kiminle nasıl yaşadığını biliyorum. Ona yıllardır bakan kadın kapıma geldi, ben de kovdum. Hem de gözünün yaşına bile bakmadan.
Anne. Anne iyi misin?
Ah, iyiyim Berencim, iyiyim.
Anne sahi teyzemden siz parayı neden kestiniz?
Beren ben çıkıyorum kızım, geliyor musun?
Geliyorum baba.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.